Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı hasatlar diliyorum başlayanlara. Size burada bir tane fındık ocağı göstereceğim. 1, 2, 3, 4 tane ana dal var. Fakat burası orman kenarı olduğu için böyle boyları uzamıştı. Tabi ormanı kaldırmadığın sürece, yani açmadığın sürece bu dalların uzaması devam edecek. Çünkü güneşi görmek için dallar yukarı gidecek. Şimdi burası orman dediğimde eskiden tarlaymış, ormana kalmış. Yani bakılmayınca orman kapatmış. Tabiat boşluk affetmiyor. Şimdi burada geçen Çakıldak Fındık Bahçesi'ndeki dallar inceydi. Bunları nasıl kalınlaştırabilirim diye sormuştunuz. Kimileriniz bana işte onları yarı belinden kesin, taçlandırın diye. Evet, ben bunu zaten 3 yıldır yapıyorum sevgili dostlar. Burada yaptığım görüyorsunuz budama. Bunları alttan taçlandırdım. Sevgili dostlar, 1, 2, 3, 4'lü bir dal oldu. Aynı şekilde üçlü, ocak içine gelenleri alınacak bunların. İkili ve bu şekilde sevgili dostlar dalları alttan taçlandırmayı düşünüyorum. Bunları peyderpey bu diğer dalları alıp bu yetişmiş dalları 5 yıl boyunca sevgili dostlar güzel budama ve terbiye ile yetiştirmeyi düşünüyorum. Evet, bunları da yapıyoruz. Yani her şey lafta kalmıyor. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Böyle alttan taçlandı. Şöyle resmini de çekelim. Gerçekten güzel oluyor. Mesela şu alınacak sevgili dostlar. Şu ikisi dışarı yön verilecek. Şuradakileri almışım zaten, bakın içe doğru olanları. Böyle alttan taçlandırıyorsunuz. Burada da aslında bu dallar boyuna gitse de alttan taçlandırma yaptım. Uçtan budama yapınca sırtlardan aslında burada da patlama yapıyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.